بسم الله الرحمن الرحيم.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Evet kardeşlerim, şu an güneşin doğuşunu izleyeceğimiz yere geldik. Lakin e, görebilme ihtimalimiz zayıf gözüküyor. Çünkü bulutlu, dün de bulutluydu. Güneşin doğacağı yer kapalı. Şöyle yaklaştırırsam, şöyle odak ettiğim noktaya bakın. Tam şurası kardeşler. Tam burası güneşin doğacağı yer. Ama hava kapalı. Son anda bir açılma olursa tabi Allah'ın takdiri, bunu bilmiyoruz. Onun dışında gecesinde alametleri zayıftı. Ee, onu da bildirdik zaten. Gece videosunu da erken yayınladık. Şurada da koyunlar var, göstereyim bakın nasıl yatıyorlar maşallah. Evet. Allah nasip ederse ee, güneşi çekenler var yine. Mısır'da biz güneşi göremediğimiz gün e, güneşi yayınlayanlar olduydu. Yine aynı bu şekilde orada güneş gözükürse onu kanalımıza alacağız inşallah. Kanalımızda yayınlayacağız kardeşler. Diğer sair kalan günlere de hem gecesine hem güneşine bakacağız inşallah. Evet, güneşin doğmasına bir beş dakika falan var. Bekleyelim bakalım görebileceğiz mi? Evet kardeşlerim, güneş göz alan ışınlarla doğmuş. Rabbim geride kalan günlerde Kadir Gecesini bulanlardan ve temizlenenlerden eylesin. Geri kalan sair günlerde yine hem gecesine hem de alametine bakacağız. Artık çok az bir süre kaldı. Rabbim Kadir Gecesini bulup ve o gecede temizlenenlerden eylesin bizleri. Allahümme amin. Ey Allah'ın kulları! Ramazan bitiyor. Yarış atı pistin sonuna yaklaştığını anladığında yarışı kazanmak için tüm çabasını harcar. Yarış atının senden daha akıllı olmasına izin verme. Muhakkak ameller sonuçlarına göre değerlendirilir. Bu nedenle Ramazan'ı iyi geçirmediysen, Ramazan'ın son günlerini daha iyi değerlendirmek için gayret et. Kim onu güzel geçirdiyse sonunu da aynı şekilde güzel geçirmeli. Kim gerideki günlerde zarardaysa en iyi şekilde sonunu bitirmeli. Çünkü ameller sonucuna göre değerlendirilir.